Irak Türkmen Cephesi Telafer Bürosu, Irak Türkmen Cephesi'nin 30. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla Telafer'de tören düzenledi. Etkinliğe Irak Türkmen Cephesi Telafer Büro sorumlusu Cengiz Kassap, Musul İl Meclisi üyesi Sacide Efendi ve cephe yetkilileri de katıldı. Irak Türkmen Cephesi Telafer Büro sorumlusu Cengiz Kassap, Irak Türkmen Cephesi'nin Türkmenlerin meşru temsilcisi olduğunu ifade etti.
1920'den bugüne kadar türlü türlü oyunlar oldu milletimize. 59 olsun, 58 olsun, 91 olsun, 80'lerde, 70'lerde milletimizi yerden yere vurdular. Bir demografi meselesi oldu, tehcir oldu. Yerlerimiz ellerimizden aldılar baskıyla. Yetermez bu bizi ile Araplaştırmaya başladılar. Ama Irak Türkmen Cephesi her zaman haklarımızı ve Türkmenlerin haklarının arkasındadır. Bu bizim de son olaylarda Trafar'ın melefi muhafazaya köçmeye gördüğünüz neler oldu, kanşemize neler çıktı. Ama bundan vazgeçmenin hedeflerimizden ve ne de milletimizden vazgeçeriz.
Musul İl Meclisi üyesi Sacide Efendi bu anlamlı gün hakkında bilgi verdi.
Cebhe Türkmeniyen kuruluş günüdür. Tebrik ediyoruz bütün Türkmen cebhesinin büyüklerine, küçüklerine, hum a'dalarına, hum temsilcilerine. معلم ده تركمان جبهة التركمانية العراقية ممثل الشرعي للتركمان في الحكومة المركزية، مركز حسب الدستور العراقي.
Irak Türkmen Cephesi Telafer Teşkilatı sorumlusu Süleyman Efendi, Irak Türkmen Cephesi'nin her zaman Türkmenlerin yanında olduğunu vurguladı.
Bildiğiniz gibi Irak Türkmen Cephesi her zaman ve her yıl milletin yanındadır. Eğer sosyal yardım olsa, eğer siyasi ve kültürel yardım olsa milletini hiç unutmadı. Temennimiz bizdik, yani bizi de unutmasınlar, Irak Türkmen Cephesi'ni unutmasınlar. Irak Türkmen Cephesi bildiğiniz gibi yani her zaman milletin yanındadır. Bir günden değil, yıllardır bu milletin hizmetinde kalkıyor, bu milletin yardımı, desteği oluyor. Hastalar olsun, eğer öğrenci olsun, eğer hatta bu emni kuvvetlerin olsun buradan Irak Türkmen Cephesi'nden buradan tezkiye almasalar onları orada kabul etmezler.